Ülkemin dayanır ayazına, renk renk görünür dalında. Kirazdır en sevdiğim yemiş bayımdır. Bu meyveler bana ve arkadaşlarıma.
Elma, Amasya elmasıyım. Meyvelerin başıyım. Al sarı yanağım var. Beni yersen kan yapar.
Karpuz, Diyarbakır'da karpuz. Şenliğinde bak bostanlar, tatlı karpuz olmazsa çevremizin sıcaklıkları.
Portakal, sulu sulu, içi vitamin dolu, Adana Kozan dört yol, git ağacıya bol bol.
Mısır, patlatınca mısırı başlar hemen eğlence. İstersen kaynatarak ye, öyle daha güzel bence.
Domates, küçük yeşil, küçükken yeşil, büyükken kırmızı. Se- sebzelerin başı, ilktir sırası. Kahvaltılar, yemekler, melemenler. Domates kullanmalıyız bence.
Salatalık.
Uzun yeşil. Görünce hemen aldık. Onlar da kahvaltıda güzel bir lezzetle kaldı.
Giresun zeytin olsun, dibine sığmak olsun. Kırılır çıtır çıtır tembelden ısınır.
Başla.
Yerli